Mehmet Barlas, bu akılsızlıklara defalarca tanık olmak da varmış kaderimizde. Demek bu coğrafyada bir siyasi partiye verilen oyların, o partinin seçmen tabanının yaşadığı topraklara kurşun, bomba ve terör eylemleri biçiminde geri dönmeleri doğalmış. Verilen oylarla siyasi temsilin sağlanmasından mutluluk duyanların kentlerinin kan ve ateşe, yollarının güvensizliğe dönüşmesi demek bu coğrafyada demokrasinin doğal bir yansımasıymış. Terör kolikler. Demek Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, Libya'da yaşanan trajedilere bakıp Türkiye bu coğrafyada bir istikrar ve barış vahasıdır diyenlere karşı Türkiye'yi bu ülkelere benzetmeyi planlayanları sayıları da hiç az değilmiş. Bu kesime ve terör eylemlerine karşı dut yemiş bülbüle dönüşenler ve teröre terör diyemeyenler meğer bunu özgürlük adına yaptıklarını bile söyleyebilirlermiş. Darbe kolikler. Geçmiş dönemlerde seçilmişlere karşı askerin darbe yapmasına bel bağlayanların, bugün teröristlerin kurşunları ve bombalarıyla askerlerin şehit olmalarından siyasi çıkar hesabı yapmaları da meğer bu coğrafyada yadırganmaması gereken normal düşünce değişimleriymiş. Türkiye'yi doğuyla batı arasındaki bir köprüye benzetenler zaman zaman doğudaki ayağın batıdaki ayağı yıkmaya çalıştığını herhalde defalarca görmüşlerdir. İşin garip olan yanı batılılığı, modernleşmeyi temsil ettikleri sanılan ve kent soylular olarak bakılan toplum kesiminden bazılarının siyasete girince inanılmaz derecede Orta Doğulu olduklarının fark edilmesi değil midir? Dedeleri de böyleydi. Aslında bunların ittihatçı dedelerinin de ne tür marifetlere imza attıklarını görmedik mi? Bunların kişilere dönük takıntılarının ülkeyi sürüklediği ortamın sonunda Osmanlı'nın milliyetler arası barışı sona ermedi mi? Bunların dedelerinin işlediği tehcir suçunu bir insanlık ayıbı olarak hala sırtımızda taşımıyor muyuz? Ve bunların elinde Osmanlı Devleti çöküp yok olmadı mı? Kına yaksınlar. Şimdi de bunlar Tayyip Erdoğan takıntısıyla açılım sürecini hedef alan terör eylemlerine destek veriyorlar. Şimdi de hedeflerinde Türk-Kürt birlikteliği var. Kürt realitesini demokratik siyasete katan, gerçekleştirdiği anayasa reformuyla Kürt siyasi partilerinin musluk kapatılır gibi kapatılmalarına son veren Tayyip Erdoğan'a değil, kentleri kana bulayanlara ve bunu doğal bulanlara destek veriyorlar. Siz de merak etmiyor musunuz bunların ne düşündüklerini? H D P'ye verdikleri oyların kurşun ve bomba olarak geri dönmesi ve barışı hedef alması bunlar için beklenen sonuç mudur? Bunların arasında kına yakanların oranı acaba nedir? Mehmet Barlas, Sabah.